Herkese selamlar arkadaşlar. İsmim Onur. Bugün Atomy firması hakkında biraz konuşacağız. Sizlerle sohbet edeceğiz. Atomy iş modeli nedir? Nasıl ilerler şeklinde. Bu konu hakkında biraz konuşacağız. Arkadaşlar, Atomy en temel haliyle Güney Kore merkezli bir doğrudan satış firmasıdır. Firmanın ürünlerinin son tüketiciye doğrudan aracısız bir şekilde aktarıldığı bir ticari firmadır arkadaşlar. Atomy genel olarak beslenme bazlı işleyen bir firmadır. Kişilerin fiziksel olarak daha sağlıklı olmalarına yönelik ürünler geliştirmiştir arkadaşlar. Birden farklı ürün kategorisi mevcuttur. Şu an Türkiye pazarında 100'den farklı, dünya pazarında ise 600'den farklı ürün grubu vardır arkadaşlar. Ürün kategorileri ise en genel haliyle gıda takviyelerinden cilt bakımına, kişisel bakım ürünlerinden kozmetiğe, ev yaşam ürünlerinden de tıbbi içeceklere kadar oldukça farklı ürün grupları vardır arkadaşlar. Atomy'de nasıl kazanç elde ediyoruz? Biraz bu konuya bakalım. Atomy'de en temel haliyle iki kazanç sistemi vardır arkadaşlar. Biri perakende kazanç sistemi ki bunu biz biliyoruz klasik ticaretten. Klasik ticaretten bildiğimiz bir şey. Belli bir kar marjını ürün veya hizmetin fiyatının üzerine koyarak son müşteriye yani tüketicilere aslında satmak. Perakende kazancı. Bu kısa vadede ek gelir elde etmek isteyen kişilerin sıcak nakit yani para akışını sağlayabilmeleri için bir modeldir arkadaşlar. Firmaların müşteri fiyatının en az %20 kar koyarak son tüketicilere yani müşterilere ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Buradan bir ek gelir elde edebilirsiniz. Bunun yanında işin orta ve uzun vadede ana gelir hatta pasif gelire götürecek bir sistem vardır. Bu da nedir? İnsanlara para kazandırmak. Bizim doğrudan satış network marketing sisteminde kariyer almak dediğimiz kariyer seviyeleri vardır. Atomy'de 1'den 7'ye kadar, 1 en düşük 7 en yüksek seviyeye kadar farklı farklı kariyer seviyeleri bulunur. Bulunduğunuz kariyer seviyelerine göre pasif gelir dediğimiz düzenli bir nakit akışı ve bunun yanında da komisyonlar elde edersiniz. Biri genel komisyon ödeneğidir arkadaşlar. Genel komisyon ödeneğinde belirli dönem içerisinde kişisel puanlarınız da baz alınarak belirli dönemlerde cirolarınız toplanır arkadaşlar ve burada binary dediğimiz ikili bir sistem vardır. Bunu kafamı benden başlayan ticari organizasyon, iki kolumda ticari hatlarım gibi düşünebilirsiniz. Ve bizim bu ticaretteki temel amacımız tüketim ağı kurmaktır arkadaşlar. Müşterilerimizin ve iş ortaklarımızın yaptığı alışverişlerden, satışlardan biz bir tüketim ağı oluştururuz. Ve burada da belirli dönemler içerisinde kısa yani zayıf koldaki duruma göre örnek veriyorum. Kısa dönemde, kısa kolda belli dönemde, belli 2 haftalık bir aylık dönemlerde diyelim ki siz 10.000 TL'lik bir ciro çevirdiniz. Ve 10.000 TL'lik takribi ortalama %10'luk bir kısmı size komisyon olarak gelir ve bu sizin genel komisyon ödeneğinizdir. Bunu performansınıza bağlı olarak istediğiniz kadar elde edebilirsiniz. Bunda bir sınır yoktur.
Eşleşmeler günlüktür. Bir de kariyer yani master bonusları vardır arkadaşlar. 1'den 7'ye kadar bahsettiğimiz seviyelerde en temel düzeyde birinci kariyere ulaştığınızda arkadaşlar pasif gelir dediğimiz bir sisteme yani havuz kazancına ulaşırsınız. Ve bu da size bir ay boyunca hiç çalışmasanız bile aktarılacak nakit akışıdır. Yani gelirdir arkadaşlar. Atomy iş fırsatı hakkında en temel haliyle bunlardan bahsedebiliriz. Atomy'de komisyonlarınız arttıkça, performansınız arttıkça hem komisyon miktarlarınız hem de kariyer yani master bonuslarınız yani pasif gelir miktarlarınızı arttırabilirsiniz. Benim bugünle alakalı söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bunun dışında Atomy kazanç planının daha detaylı versiyonu, ürünlerle alakalı daha detaylandırıcı bilgiler ve sistemle alakalı daha detaylı içerikler ilerleyen zamanlarda kanala yüklenecektir arkadaşlar. Burada genel bir tanıtımla bitirmiş olalım.